Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde kesirler konusunu özellikle bir kesirin, bir çokluğun belirtilen bir basit kesir kadarını bulma, bunu problemlerle pekiştirerek ele almaya çalışacağız sevgili öğrenciler. Kanalımda izlediğiniz videolarımı beğenip yorum yaparsanız sevinirim sevgili öğrenciler. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolarımdan ve duyurularımdan haberdar olabilirsiniz. Şimdi dersimize geçebiliriz sevgili öğrenciler. Örneklerle konuyu pekiştirelim isterseniz. 45 yumurtanın 1 bölü 5'i kaç yumurtadır diyor. Bu tür problemler karşınıza çok çıkacaktır. Bunu şekille, öncelikle şekille ifade etmeniz gerekir. Bir bütün 45 yumurta ifade etmektedir. Kesirle gösterilişinde de sevgili öğrenciler bir bütün 5 eşit parçaya bölündüğü için evet her parçanın değerini bulmamız gerekiyor. Her parça 1 bölü 5'tir. O yüzden bir parçanın değerini bulabilmek için 45'i paydaya bölüyoruz ve bir parçanın değerini 9 olarak buluyoruz. Ve sonra her parçaya 9 yazdığınızda zaten tamamının 45 yumurta ettiğini buluyorsunuz. Bir parçanın değeri görmüş olduğunuz gibi 9'dur. Yani 1 bölü 5 kesri kaç yumurta ediyormuş? 45 yumurtanın 5'te 1'i 9 yumurta ediyormuş diye bulabilirsiniz sevgili öğrenciler. <clears throat> Dördüncü sınıfımızda 30 öğrencinin 6'da biri resim kursuna gitmektedir. Resim kursuna giden kaç kişidir? Evet, bu problemi 6'da birini, 30'un 6'da birini bulmamızı istiyor. Ne yapıyoruz? Bir bütün alıyoruz. Bu bütünü 6 eşit parçaya bölüyoruz. Bir parçanın değerini bulabilmek için sevgili öğrenciler 30'u paydada verilen 6'ya böldük ve bir parçanın değerini 5 bulduk. Ve resim kursuna giden öğrenci sayısı bir parçanın değerine eşit olduğu için 5 kişi olarak buluyoruz sevgili öğrenciler. Bir kasa domates 32 kilogramdır. 4'te 3'ü satıldığına göre satılan domatesler kaç kilogramdır? Yine bir bütün bunu şekille anlatalım. Bir bütün çiziyoruz. Paydası 4 olduğu için 4 eşit parçaya bölüyoruz. 3 parçasını boyayacağız sevgili öğrenciler. Gördüğünüz gibi 3 parçasını ayırdık. Öncelikle bu tür problemleri çözerken bir parçanın değerini bulmanız gerekir sevgili öğrenciler. Ne yapıyoruz yine? Birim kesirlerin değerini bulur gibi bir parçanın değerini bulmak için tamamını 32'yi 4'e bölüyoruz ve bir parçanın değerini 8 kilogram olarak buluyoruz. Ama bizden ne istemişti? 4'te 3'ü. 4'te 3'ünün değerini sorduğu için sevgili öğrenciler 4'te 1'i 8 kilogram. 4'te 3'ünün değerini sorduğu için burada 4'te 3'ünde kaç parça var boyalıdır? 3 parça. O yüzden 8'i 3 ile çarpıyoruz ve 4'te 3'ünü 24 kilogram olarak buluyoruz sevgili öğrenciler. Evet. Arda 56 sayfalık hikaye kitabının 8'de 5'ini okuduğuna göre okuduğu sayfanın sayısı kaçtır? Yine bir bütün, bunu şekilde ifade ederken bir bütün alıyoruz. Bu bütünün tamamı 56 sayfayı ifade eder. Sonra payda 8 olduğu için 8 eşit parçaya bölüyoruz bütünü. Sevgili öğrenciler, 8'de 5'inin değerini bulmamız gerekiyor. Bunun için öncelikle bir parçanın değerini, yani birim kesirin değerini bulmamız gerekir. Bunu bulmak için de 56'yı 8'e bölerek birim kesirin değerini 7 olarak buluyoruz. Sevgili öğrenciler. Yani 8'de 1'i birim kesirin değeri 7 sayfayı ifade eder. Ama bizden 8'de 5'ini sorduğuna göre, yani 5 parçanın değerini sorduğuna göre payda 5 olan payı 5'tir bu kesirin. Birim kesirle çarpıyoruz. Yani 5 ile 7'yi çarparak 8'de 5'inin 35 sayfa ettiğini buluyoruz sevgili öğrenciler. Bir çokluğun belirtilen bir basit kesirini bulmak için sevgili öğrenciler, yine başka bir örnekle konuyu pekiştirmek istiyorum. Öğretmenler Edip, Enver, Cansu'dan bir ekip oluşturmalarını ve ekibin 100 soruyu çözmesini istiyor. 100 sorunun 10'da 2'sini Edip, 10'da 3'ünü Enver, 10'da 5'ini Cansu çözdü. Ekipte kaç soru çözdüklerini bulalım diyor. Öncelikle sevgili öğrenciler 100 soruyu belirtilen bütünü çizelim. Bütündeki 10'da bir birim kesirine karşılık gelen soru sayısını bulmamız gerekiyor. Ne yapıyoruz? 10 eş parça, yani 100 soruyu temsil ediyor. Çünkü paydası 10 olduğu için bir bütünü 10 eşit parçaya bölüyoruz. Her parçanın değerini bulabilmek için de 100'ü 10'a böldük. Bir parçanın değerini 10 bulduk. 100'ün içinde 10, 10 kere var. Yani her parça, her birim kesir değeri 10 sorudur. Şimdi sorunun çözümüne çok rahatlıkla ilerleyebiliriz. Edip iki parça çözdüğü için 2 çarpı 10, 20 soru çözmüştür.
Enver 3 bölü 10 yani 3 parçasını çözdüğü için şekildeki ifadenin 3 çarpı 10 30 soru çözmüştür. Cansu ise 5 bölü 10 yani 5 parçasını çözdüğü için 5 çarpı 10 50 soru çözmüştür. Soruların tamamı çözülmüştür diyebiliriz sevgili öğrenciler. Başka soruyla konuyu pekiştirelim isterseniz. Kezban günün 5 bölü 12'sinde uyuyor. 2 bölü 24'ünde ise ders çalışıyor. Kezban'ın bir gün boyunca kaç saat uyuduğunu ve ders çalıştığını bulalım. Önce 5 bölü 12 sonra 2 bölü 2 bölü 24 kesrini modelleyelim isterseniz sevgili öğrenciler. Bir günün 5 bölü 12'sini ve 2 bölü 24'ünü kaç saat olduğunu bulmamız gerekiyor. Bir gün 24 saattir. 12 eş parçaya böldüğümüzde 24 saati temsil ediyor. Her parça 2 saate temsil eder. Bir bütün 12 parçaya bölünmüştür. Yani bir günde 24 saat olduğuna göre bir parçanın değeri 2 saattir sevgili öğrenciler. Kezban bir gün boyunca 5 çarpı 2 10 saat uyumuştur o zaman. Ve Kezban 2 çarpı 1 2 saatte ders çalışmıştır diyebiliriz sevgili öğrenciler. 50'nin 5'te 2'si bulmak için öncelikle birim kesir değerini bulmamız gerekir. 50'yi 5'e bölüyoruz. Sonra bulduğumuz sayıyı paydaki 2 ile çarparak 5'te 2'sini bulmuş oluruz. Hemen yapalım. Birim kesir değeri 50'yi 5'e böldüğümüzde 10 olarak buluyoruz. Sonra 12 ile çarptığımızda 5'te 2'sini 20 ettiğini buluyoruz. 30'un 2'de 1'ini bulmak için 30'u paydada bulunan 2'ye bölüyoruz ve birim kesirin değerini buluyoruz. Sonra paya bakıyoruz. Payda payı 1'dir. 1 ile çarparak 30'un 2'de 1'inin değerini buluyoruz sevgili öğrenciler. Birim kesirin değeri 15 çıktı. 15 çarpı 1 15 çıkmıştır. Birkaç örnekte isterseniz pekiştirelim. 75 elmanın 5'te 1'i kaç elmadır diyor. Birim kesirin değerini soruyor. Basittir bu. Birim kesirin değerini bulmak için ne yapıyoruz? Verilen değeri paydaya bölerek birim kesirin değerini bulabilirsiniz. 75'i 5'e bölerek bir parçanın değerini 15 olduğunu çok rahatlıkla bulabilirsiniz sevgili öğrenciler.
Modelin üzerine yerleştirdiğinizde de zaten 75 elmaya eşit olduğunu göreceksiniz. Evet, yine birim kesirin değerini soruyor. 64 cevizin 4'te 1'i kaç ceviz eder diyor. Bir bütün 64 ceviz ifade ettiğine göre bütünü 4 eşit parçaya bölüyoruz. Bir parçanın değerini sorduğu için ne yapıyoruz? Paydası 4 olduğu için 64'ü 4'e bölerek bir parçanın değerini sevgili öğrenciler 16 ceviz ettiğini buluyoruz. Ve bunu da modeller üzerine yazabilirsiniz. Evet. 96 armudun 6'da 1'i kaç armut eder diyor. Yine birim kesirin değerini soruyor. Şekli 6 parçaya bölüyoruz. Bir parçasını tarıyoruz. Birim kesirin değerini bulmak için 96'yı paydadaki 6'ya bölüp bir parçanın değerini, yani birim kesirin değerinin 16 olduğunu buluyoruz sevgili öğrenciler. Bir başka örneğimizde 98 fındığın 7'de 1'i kaç fındık eder diyor. Bunu şekille ifade ederken bir bütün alıp 7 eşit parçaya bölüyoruz. Bir parçasını tarıyoruz. Birim kesir değerini bulmak için de 98'i paydadaki 7'ye bölüyoruz. Ve birim kesrini, yani bir parçanın değerini sevgili öğrenciler 14 olarak buluyoruz. Evet. 102 kilogram domatesin 6'da 4'ü kaç kilogram domates eder diyor. Bir bütün aldık ve 6 eşit parçaya böldük. Bu bütünün toplamı 102 kilogram domatese eşittir. 6 eşit parçaya bölüyoruz. Her bir parçanın değerini, yani birim kesirin değerini bulabilmek için 102'yi paydadaki 6'ya böldük sevgili öğrenciler. Böldüğümüzde bir parçanın değerini 17 kilogram olduğunu bulduk. Şimdi bize 6'da 4'ünün kaç kilogram ettiğini, yani 4 parçanın ne kadar ettiğini bulmak istediği için, sorduğu için 17'yi de payında yer alan 4 ile çarpıyoruz ve 6'da 4'ünün sevgili 68 kilogram domates ettiğini buluyoruz sevgili öğrenciler. 126 kilogram patatesin 7'de 4'ü kaç kilogram patates eder diyor. Bir bütün alıyoruz şekli. Tamamı şekli 126 kilograma patatese eşittir. Paydası 7 olduğu için bu bütünü 7 eşit parçaya bölüyoruz. Sonra 4 parçasını tarıyoruz. Payı 4'tür çünkü. Bu soruda birim kesirin değerini bulmadan 7'de 4'ünü bulamayacağımız için bir parçanın değerini bulmak için 126'yı paydaya bölüyoruz. Yani 7'ye bölüyoruz ve bir parçanın değerini sevgili öğrenciler 18 kilogram olarak buluyoruz. Ardından 7'de 4'ünü bulmak için, yani payı 4 olduğu için birim kesri 18'de çarparak, yani pardon birim kesri 18'dir bir parçanın değeri. Payı da 4 olduğu için 18'de 4 ile çarpıyoruz ve 7'de 4'ünün 72 kilogram patates olduğunu buluyoruz sevgili öğrenciler. 96 tane yumurtanın 4'te 3'ü kırıldığına göre kaç yumurta kırılmıştır diyor. Şekille ifade ederken bir bütünün tamamı 96 yumurta ifade eder. Paydası 4 olduğu için 4 parçaya bölüyoruz. Payı 3 olduğu için 3 parçasını tarıyoruz. Yine bu tür sorularda birim kesirin değerini bulmak için verilen sayıyı paydaya, yani 4'e bölüyoruz. Ve bir parçanın değerini sevgili öğrenciler 24 yumurta olarak buluyoruz ve yerine yerleştiriyoruz. Daha sonra 4'te 3'ünü sorduğu için payı 3'tür. Birim kesiri bulduğumuz birim kesiri 24'ü de 3 ile çarparak sorunun cevabına ulaşıyoruz sevgili öğrenciler. 24 çarpı 3 72 yumurta eder sevgili öğrenciler. Evet, bugünkü dersimiz de bu kadar sevgili öğrenciler. Derslerinizde başarılar diliyorum, iyi günler diliyorum.